Bir uzmana soralım, bu birim ne yapacak, değerlendirelim kendisiyle. Bilişim uzmanı Doktor Sayın Murat Dağıtmaç Haber 16'da bizlerle birlikte. Sayın Dağıtmaç, hoş geldiniz Haber 16 efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi bir birim kuruluyor. Stratejik İletişim ve Kriz Yönetimi Daire Başkanlığı. Bu birim ne yapacak efendim? Amaç nedir burada?
Şu anda dijital dünyada ciddi yoğun bir algı yönetimi ve siber saldırıdan hem bunun teknolojik olarak bir altyapısı yoğun bir şekilde var ki geçenlerde EBA altyapısına bir DOS saldırısı olmuştu. Bununla alakalı onun haricinde yine ahlaki açıdan, etik açıdan birçok noktada sıkıntılar var ve Türkiye'de birçok insan bundan mağdur oldu. Yani ilkokul mezunundan tutun profesörüne varana kadar birçok insan bu noktada mağdur oldu. Devletin haliyle bu işe bir el atması gerekiyordu. Hatta bence geç kalınmış bir karar. Dijitalle alakalı ayrı bir birim kurulması gerektiği, hatta bir sonraki adımda bunun Deep Web'le alakalı çalışmaları yapması gerektiği noktasında, emniyetin bu tarz çalışmaları var. Bunların artık tek bir çatı altına toplanması gerektiği noktasında ben de açıkçası bu görüşe katılıyorum. Tüm dünyadaki algı yönetiminden tutun ve dış güçlerin, yurt dışındaki kişilerin, kurumların Türkiye üzerinde çeşitli oyunlar oynamasına engel olmak için önemli bir kuruluş olacağını ben düşünüyorum açıkçası bu anlamda. Geç kalınmış bir karardı. Bence takdir etmek lazım bu gibi kuruluşları.
Peki hangi yöntemlerle yapılacak? Şimdi bilgi kirliliği oldukça fazla sosyal medyada. Siz de daha önceki sohbetlerimizde de aslında bu konuyu çok konuştuk. Hangi yöntemlere başvurulacak?
Evet. Şimdi birincisi şu, yani phishing denen bir sistem var. Bu nereden geliyor? Password, yani şifre İngilizce olarak. Phishing de oltalama, balık tutmak manasında. Bunun birleşimi sizin şifrelerinizi çalmayla bu iş süreç başlıyor. Bir kere bunun önüne geçilmesi lazım. Özellikle blackmail dedikleri sistem üzerinden çok çok mailler geliyor. İşte diyorlar ki size Afrika'dan ben arıyorum, şöyle şöyle bir param var, bana mail şifrelerini ver. İşte sana ben para havale edeceğim ama öncesinde şu kadar para yatır gibisinden. Bunlara varana kadar birçok noktada saldırılar oluyor. Hem bireysel manada hem kurumsal manada. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bizi korumak yükümlü olan bir Türkiye Cumhuriyeti var. Bu anlamda hem bizi bireysel olarak hem de kurumsal olarak koruması noktasında önemli bir adım. Ki burada da Dijital Daire Başkanlığı ile alakalı da birlikte hareket edeceğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü iki gün önce hatırlarsanız EBA altyapısına bir DOS saldırısı oldu ve sistem yandı. Bu tarz şeyler çok çok fazla olacaktır bu saatten sonra. Mesela bence ilk yapılması gereken noktalardan bir tanesi, hatırlarsınız geçenlerde biz sizle konuştuk. Yani sosyal medya yasası çıktı, bu bizi engelleyecek mi, engellemeyecek mi gibisinden. Bence bir adım sonrasına geçip bu kurumun artık bir dijital etik yasası çıkartması gerektiğini düşünüyorum bu noktada. Bu dijital etik yasasını çıkarttığımız zaman emin olun şu an ne Google ne Facebook bu Türkiye'de barınabilir. Çünkü artık bu kişilerin zaten bu kurumların etiği yok maalesef.
Ve şu anda hatırlarsanız işte Huawei'in Amerika tarafından dışlanması, TikTok'un yasaklanmak istenmesinin tek sebebi arka tarafta olan dijital savaş. Bu dijital savaşa hazırlık için aslında böyle bir birim kurulması ve bu alana yatırım yapılması çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani hem algı açısından ki dünyada geçerli bir kural vardır. Content is king diye, yani içerik kraldır. Ben ona yeni bir şey daha ekliyorum. İçeriği yöneten dünyayı yönetir. Yani şu anda eğer biz algıyı yönetmek istiyorsak, Türkiye'de, dünya açısından Türkiye'deki kötü algılar varsa, özellikle Avrupa tarafından beslenen ve Amerika tarafından beslenen kötü bir algı varsa, bu içerikleri bizim yönetmemiz ve bizim anlatmamız. Eğer bir saldırı olduğu takdirde de direkt olarak karşı atağa geçmemiz gerektiği noktasında böyle bir üst kuruluş gerekliydi. Yani bunun iki ayağı var. Bir teknik olarak ayağı var, dijital manada ayağı var. Bir de dediğim gibi etik konusunda, ahlak konusunda ve algı noktasında tamamen içeriksel açıdan kötü niyetli oluşturulmuş içeriklerin yönetilmesi ve bunların engellenmesi durumu söz konusu. Her iki alana da ben el atacağımı düşünüyorum açıkçası.
Aslında yerli ve milli bir siber ordumuz kuruluyor diyebiliriz.
Yani burada açıkçası bu anlamda Türk gençlere ben çok güveniyorum, inanıyorum. Hatta 2012 yılında Pentagon bir yarışma düzenlemişti. O dedi ki benim sistemime saldırın ve bu sisteme saldırırsanız da size şu şu ödülü vereceğim diye. Bunu Türkiye'den bir o zaman doktor öğrencisi olan bir genç girişimci yapmıştı. Şu an Türkiye'de. Ve Amerika'da bu kişiye davet geldi. Gel ödülünü verelim diye. Beyaz Saray'da vereceklerdi. Fakat buraya ödül aldıktan sonra bu kişiye dediler ki seni Amerikan vatandaşı yapalım. O kişi Amerika vatandaşı olmayı kabul etmedi ve Beyaz Saray'a almadılar. Ve bu ödülü evine gönderdiler. Türkiye'deki evine gönderdiler. Şu an bu kişi Türkiye'de. Bunun gibi yüzlerce emin olun kişiler var. Yani bu kişiler ama hani bizim dijital yerli dediğimiz bir kitle var. Çok fazla biraz 40 yaş üstü insanların anlamayacağı, mesela biz deriz ki çocuğumuza ya oğlum sigortalı bir işe gir, kızım sigortalı bir işe gir gibisinden. Bu kişilerin öyle bir beklentisi yok, öyle bir şey de yok. Mesai kavramı da yok. Kendi alanlarında siber güvenlikle alakalı çalışan ciddi bir kitle var. İşte bunlarla aynı dili konuşacak ve beyaz siber ordumuzu geliştirecek bir üst yapı olur ümidindeyim açıkçası. Ki bunun da olması lazım, geç de kalındı. Yani keşke daha önceden olsaydı da bu EBA'nın altyapısına saldırı gibi birçok noktada keşke bu engellenseydi. Bu arada bu durmayacak bu. Yani bundan sonra sıkça devam edecek. Yani biz şunu diyemeyiz. Ya bu zamana kadar tamam bu tokadı yedik, bunun zararını gördük. Tamam bundan sonra gelmez değil. Bundan sonra daha da artacak gelecek. Teknoloji geliştikçe, 5G teknolojisi geliştikçe, yapay zeka teknolojisi geliştikçe bugün bize zararı birse emin olun ona çıkacak. Biz bunun tedbirini almazsak kesinlikle bu işin hem bireyler noktasında hem de kurumsal anlamda sahip çıkılması gerekir.
Şimdi EBA'nın altyapısı ile ilgili bir sorunlar yaşandı. Siz de EBA demişken saldırılardan bahsettiniz. Siber saldırı gerçekten mümkün mü?
Tabii kesinlikle. Yani bunun birçok yolu var açıkçası. Birincisi Truva atı dedikleri bir durum söz konusu. İçeri ufak bir yazılımla bir yazılım aktarıyorlar ve yazılım istediği gibi o sistemi çökertebiliyor. Ama burada uygulanan sistem şu, ben herkesin anlayacağı dilde tarif etmeye çalışayım.
Lütfen.
Yani bir evin odasının bir kapısı var mesela. Bu kapıdan aynı anda kaç kişi girebilir? 2 kişi girebilir, 3 kişi girebilir. Bu hackerlar sahip olduğu dünyadaki bütün, yani mesela sizin bilgisayarınızda benim bilgisayarımda da olma ihtimali var. Yani bir tarafta atıyorlar, kenara bırakıyorlar o Truva atını. Ondan sonra dünyada kaç tane bilgisayar varsa o sisteme girmeye çalışıyor. Yani aynı anda o odaya 1000 kişinin girmeye çalıştığını düşünün, ne olur? Sistem çöker. Kimse içeri giremez. Ve orada kalabalık olur. Şu anda EBA'nın altyapısına olan da bu. Ciddi bir saldırı oldu ve bu saldırı DDoS saldırıları, yani saldırısı dedikleri bir sistemle oldu, teknik olarak söyleyeyim. Aynı anda 10.000 kişi normalde giriyorsa aynı saat içerisinde 100 milyon kişi, Türkiye'nin nüfusundan bile çok çok fazla kişi girdiği için de bunun önleminin alınması gerekirdi. O da ayrı bir konu. Yani burada bir öz eleştiri de yapmak gerekir diye düşünüyorum açıkçası. Yoksa ya saldırı oldu ne yapalım kapattı diye değil de yani hakikaten bunun önlemini almak lazım. Bundan sonraki süreçte de bununla karşılaşacağız. Benim bu noktada nacizane tavsiyem şu olur.
Nedir?
Şu anda tüm kurumlar ayrı ayrı kulvarlarda uzaktan eğitim. Yani ben Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyim. Orada da ayrı bir uzaktan eğitim altyapısıyla biz hareket etmeye çalışıyoruz. Fakat hepsini toplasanız yani bir Zoom etmez diyebilirim ben size. Çünkü Zoom'da herhangi bir şekilde bir takılma yok, herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Burada sistemin yazılımın önemli olması kadar ikinci ve bence en önemli noktalardan bir tanesi server altyapısında bir o kadar da sağlam olması lazım. Ve server altyapısının ciddi bir yatırım maliyeti gerekiyor. Burada aslında bu tarz kurumlar, yani hem üniversiteler, YÖK'ten tutun da Milli Eğitim Bakanlığı'na varana kadar birçok kurumun, devlet kurumunun böyle bir ortak bir server kullandığı takdirde tek bir ortak panelden yapılacak şey Zoom'un çok çok daha iyi kaliteli bir durumuna getirir diye düşünüyorum. Ama her birey, her kurum kendine ait bir serverda bunu yürüttüğü için de maalesef bunun güvenliği de, bunun kapsama alanı da çok iyi olmayabiliyor. Bu da malumunuz sıkıntılara sebep olabiliyor.
Evet, aslında genel anlamda saldırılar önceden tespit edilecek. Peki ne zaman faaliyete geçecek?
Yani kurumdan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Yani kurum şu anda kanunun çıktı ve en yakın zamanda, yani hatta ben nacizane tavsiyem zaten böyle bir çalışma vardır ve bunun kanunu sadece yasalaşmıştır. Bir an önce şu anda çalışmaya başlamışlardır. Tabii bu devletin önemli olan nokta şu, devletin kurumlarına ne zaman aksedeceği ve onlara nasıl destek vereceği önemli. Yani sadece burada üst çatıda mı yapacak? Ama burada tüm bakanlıklarla, devletin tüm kurumlarıyla, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı gibi önemli bakanlıklara dahil olup bu sistemi biz bir an önce avantaja çevirmemiz lazım.
Yani o yüzden açılması önemli değil açıkçası. Bundan sonra devletin tüm kademelerine, hem eğitimcilere hem öğrencilere ve diğer devletin kurumlarına bir an önce nüfuz edip oralara etki etmesi lazım. Birlikte ortak çalışma yapması lazım ki etkisini görebilelim. Yoksa sadece bir büro kurulması hiçbir önem, hiçbir etki yapmayacaktır maalesef.
Evet, aslında biz sosyal medyada yaşanan algı operasyonlarını biliyoruz. İşte artık bu gerçek, bu hayır gerçek değildi, ispatlamak gereği duyuyorduk. Çoğunun da işte FETÖ'cü hesaplardan, PKK'lı hesaplardan, yurt dışından, Amerika'dan da geldiğini biliyoruz ama başka ülkelerden var mı böyle genel anlamda tehditler?
Kesinlikle var. Yani bu anlamda Hong Kong ciddi bir kaynaktır. Çok fazla yani dersiniz ki Hong Kong ne alaka? Özellikle bizim Suriye'ye asker gönderdiğimiz süreçte herkes işte biz oraya asker gönderdik, haklıyız diye konuşurken ben o esnada bir tane web sitesinden o siber saldırıların olan bir, dünyadaki tüm siber saldırı olan bir site var. Oraya baktım. Türkiye'de dakikada en çok siber saldırı bu arada Türkiye oluyor. Yani sadece biz fiziki olarak savaşmıyoruz açıkçası.
Neden Türkiye oluyor?
Dijital ortamda da. Yani çünkü hani o bizi istemeyen güçler, yani Avrupa'dan tutun da Amerika'ya varana kadar birçok ülke bu anlamda etkinler. Yani biz bu mecraya girmekte biraz geç kaldık açıkçası. O yüzden de çok fazla ki o süreçte bu süre yani bizi bilen de bilmeyen de baktığınız zaman yani işte bakın burada Suriyeliler mağdur, oraya siz niye girdiniz gibi bir kötü algı. Yani o süreçte Türkiye'deki kişilerin, sosyal medya kullanıcılarının İngilizce içerik üretmenin ne kadar önemli olduğunu anladıklarını gördüm ben. Çünkü dijital ortamdaki içeriklerin %54'ü İngilizce üretiliyor. Yani siz haklılığınızı İngilizce çevirip, Türkçe yerine İngilizce çevirip anlattığınız zaman %54'ü dünyanın anlatmış oluyorsunuz. Bugüne kadar biz onu yapmadığımız için tabiri caizse körler sağırlar birbirini ağırlar yaptık.
Evet.
Kendimize kendimizi haklılığını ilan etmeye çalıştık. Bu da olmadığı için o süreçte gördük dakikada 500'e yakın siber saldırı oluyordu. Ve hatta o dönem hatırlarsınız bazı bankalar bununla alakalı mobil sistemleri, internet sistemlerini kapatmışlardı. Yani ve bu saldırıların yaklaşık dakikada 100 tanesi Hong Kong'dan geliyordu. Almanya, Fransa, Amerika, Yunanistan bu ülkelerin başında geliyor. Sadece Amerika'dan değil, birçok bu anlamda, dijital anlamda önemli büyük ülkelerden buralardan geliyor. İşte bizim de o siber ordu dediğimiz, yani aslında burada hani beyaz şapkalı diyorlar, beyaz şapkalı hackerlar deniyor bunlara. O kişileri devletimizi seven milliyetçi duygularla ülkemizi seven kişileri dijital anlamda yetiştirip sahip çıkıp haklılığımızı o dünyada da bizim göstermemiz lazım, anlatmamız lazım. Yani daha bu sabah bir fotoğrafa denk geldim sosyal medyada. Bir tane büyük, bir önemli bir araba markası Cenaze arabası çıkartmış galiba. Üzerine Photoshop'ta yeşile boyayıp ay yıldız koymuşlar. İşte Cumhurbaşkanlığı 270 bin dolara mı? Pardon 750 bin dolara bir cenaze arabası satın aldı diye. Bakın bunlar işte parvur parvan savuruyor gibisinden böyle bir şey var. Ve insanlar altına ya bakın bu sahte fotoğraf 4 sene önce de çıktı demesine rağmen yani retweetleri görseniz şaşırırsınız.
Yine de devam ediyor.
Yani 20-30 bin tane ama onu haksızlığını gösteren, yani bak bu sahte fotoğraf denilen nokta 50'lerde 100'lerde kalıyor maalesef. İnsanlar neye inanmak istiyorsa hemen ona inanıyor ve araştırmıyor. İşte burada da aslında okullarda medya okuryazarlığı durumu söz konusu oluyor. İşte bence iletişim fakültelerinin de bu anlamda devreye sokulması gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Evet. Şimdi Amerika bir yandan Türkiye'de Çin'le işbirliği yapmaması konusunda uyarıyor, tehdit ediyor.
Evet.
Türkiye teknoloji şirketlerine bakıyoruz. Çin'le ilişkileri oldukça iyi. Biliyorsunuz basında da çıktı haberler. Tehditleri devam ediyor.
Evet.
Türkiye'yi ciddi anlamda etkiler mi bu tehditler ileriki dönemde?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu arada hani bu savaş geçen seferde de konuştuk. Huawei'in yönetim kurulu başkan vekilini işte Kanada'da tutuklamaları ve ciddi bir para vererek o tutuklamadan ev hapsine dönüştürmeleri durumu söz konusuydu. Buradaki daha sonraki süreçte Zoom'un yasaklanmasından tutun da 5G teknolojisinin yasaklanma, kötülenmesine varana kadar birçok nokta aslında Amerika şu anda dijital dünyanın lideri. Evet, lideri. Yani Facebook'la, Twitter'la, Google'la her tarafımızı sarmış vaziyette tüm dünyadan oraya bilgiler akıyor. Bunun iki türlü bilgi toplarsınız. Bir, cihazlarla toplarsınız. İki, serverlar, yani bu işte sosyal medya platformlarının bulunduğu serverlarla, hostinglerle toplarsınız, yazılımla toplarsınız. Şimdi burada hatırlarsınız TikTok meselesi var. TikTok yasaklayacağız, Hindistan'a zorla yasaklattırdılar. TikTok orada bir zarar yaptı. Amerika dedi ki ben de yasaklıyorum. Orada tamamen amaç şuydu. TikTok'taki bilgilerimizi alma kardeşim. Yani bize bilgilerimizi çalıp kullanma diye. Ve TikTok orta bir şey buldu. Ortada bir karar aldılar. Dedi ki Oracle tüm sistemi denetlesin. Ben senin bilgilerini yurt dışına çıkartmayacağım diye. Şimdi baktığınız zaman bu mecralar evet bilgilerimizi alıyorum alıyor. Fakat aslında Amerika'nın bu itirazı kendi yapmış olduğu hırsızlığı ortaya çıkartıyor. Yani diyor ki Huawei diyor senin bilgilerini çalabilir. Demek ki iPhone çalıyor. Yani TikTok senin bilgilerini çalabilir. Demek ki Facebook çalıyor. Yani aslında diyor ki ben hırsızım kardeşim. Çalarım, başkası çalmasın. Yani ikinci bir dijital dünyada ikinci bir güç istemiyor. Yani Çin burada ne yapıyor? Çin bu savaşta yeni değil bu arada. Yani bu olayları belki yeni yeni yavaş yavaş basına düşmeye başladı ama bu noktada yaklaşık 7-8 seneden beri bu savaşlar devam ediyor. İşte benim de zaten ikinci kitabım Dijital Haçlı Seferleri diye kitabım var. Biraz bunlardan bahsettik. Yani 4-5 sene önce çıkan kitap bu. Şu anda da iyi bir satış oranına geldi. Yani yavaş yavaş insanlar anlamaya başladı bu anlamda.
Çin gayet sakin bir şekilde Huawei'in parasını verdiler, o kişiyi çıkarttılar ama hatta bir tek dedi ki Google Store'dan ve App Store'dan seni çıkartıyorum dedi. Yani Huawei'in tüm sistemlerini oradan çıkartıyorum. Sen bağlı kalamayacaksın buraya dediler. App Store, Google Store'dan. Huawei kendine ait bir yeni bir store, yani uygulama merkezi yaptı. Yani aslında kötü komşu, kötü mal sahibi adamı ev sahibi yapar. Huawei kendisine yeni bir platform oluşturdu burada kendisine. Çin'in daha da büyüttü aslında. Çin gayet sakin bir şekilde dedi ki bu dünyada ben de olacağım dedi. Zoom'u yasakladı ama önüne geçemedi. TikTok'u yasaklamaya çalıştı, önüne geçemedi. Ve artık tamam Amerika'da kurulan, yani Amerika'da kendisini koruyor, kendisince kendisini koruyor ama diyor ki ya dünyadaki diğer güçlerin de bilgisi bana akması lazım diyor. İşte Türkiye bu önemli bir ülke baktığınız zaman hem jeopolitik olarak hem de baktığınız zaman kurumsal açıdan önemli bir ülke. Onun bilgileri de bir tek bu arada Türkiye bu uyarı yapılmadı. Dünyadaki birçok ülke alttan alta bu uyarıları yapılıyor, hatta yaptırımlar uygulanıyor. Bak diyor destek olursan diyor böyle böyle. Bugün için zarar verebilir mi? Belki zarar verebilir ama sanmıyorum. Fakat gelecekte emin olun Çin dünyada, yani dijital dünyanın lideri olacak bir ülke olacak. Çünkü gayet aklı selim bir şekilde ilerliyor. Amerika çok böyle bir sert bir şekilde ilerliyor. Özellikle Facebook bombasının patlaması, Google'da yine aynı şekilde şu an Avrupa'da bu anlamda rahatsız. Hatırlarsanız Almanya Google'a ciddi bir ceza kesti. Sonra Trump dedi ki kesemezsin bu cezayı dedi. Arkasına baktığın zaman dijital bir savaş var mı? Var. Yani burada şu anda savaşta dijital bilgiler sen de mi çalacaksın, ben mi çalacağım? Bizim burada bence yani tüm dünya açık olmamız lazım ama kendimize ait bir an önce hem milli yazılımımızı hem de teknolojik altyapısı, mobil cihazlarımızı geliştirmemiz lazım. Yoksa sürekli bir o masadan bir o masaya geçmiş oluruz. Bu da bizi üzer açıkçası.
Peki. Sayın Dağıtmaç, çok teşekkür ediyoruz Haber 16'ya katıldığınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz size.
İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Doktor Sayın Murat Dağıtmaç, bilim uzmanı, bilişim uzmanı bizlerle birlikte oldu sevgili izleyiciler.